Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, YouTube'da bildiğiniz gibi e, para kazanmak artık mümkün e, yüklediğimiz videolarla. E, kısaca ben size YouTube'da nasıl para kazanabiliriz onu anlatacağım öncelikle. Ee, YouTube e, artık yüklediğimiz her videoya eğer istersek para kazanma imkanı veriyor. Peki nasıl oluyor diye hemen soracak olanlar varsa hemen şöyle açıklayayım. Mesela bu videoyu bizim yüklediğimizi varsayalım. Zaten benim yüklediğim bir video. Ve videonun bu izlendiği sayfada gördüğünüz gibi sağda buradaki bu reklamlar ve videonun içindeki bu sarı işaretin olduğu yerde çıkan reklamlardan hem görüntülemeden hem de reklamlara tıklanmadan kazanç sağlıyoruz. Mesela video içindeki reklamı gösterelim.
Come take a look at this new twenty thirteen Toyota.
Sarı çizginin üstüne geldiğini, geldiğinde otomatik olarak reklam çıkacaktır videomuzda. Gördüğünüz gibi Google'un reklamları çıktı. Ee, bu sayede reklamlara tıklandığında veya gösterim aldığında YouTube bize e, bir kazanç imkanı sağlıyor. Ee, YouTube'dan para kazanmak e, aslında e, çok basit ve kolay bir iş ama biraz e, uğraşmak gerekiyor. Neden uğraşmak gerekiyor? Çünkü arkadaşlar e, YouTube'a e, bildiğiniz gibi bu işi yapan, bu işten e, çok kazanan birçok arkadaşımız var. E, çok video yüklüyoruz e, veya başka kanallardan YouTube'daki başka videoları alıp yüklüyoruz. Kazanç tabii e, düşük oluyor çünkü YouTube kopya videolara e, genelde pek önem vermiyor, değer vermiyor. Yani yeni ve güncel, özellikle de kendi, kendinize ait e, kendinize ait videoları yüklerseniz hem kazanç bakımından hem de YouTube'un e, kanalınızı kapatma gibi, yani başka bir kişinin videosunu yayınladığınız için kanalınızı kapatma gibi, uyarı gibi cezalardan da kurtulmuş oluyorsunuz. E, kendi yüklediğiniz videolar her zaman için e, YouTube gözünde daha önemli, daha değerli ve kazanç sağlama imkanı e, daha yüksek olan videolardır. E, kısaca bunları söylemek istedim sizlere. Yani YouTube'dan e, kısaca özetlemek istersek, YouTube'dan para kazanmak istiyorsanız e, kopya videolar videolar dışında özellikle kendinizin yarattığı, kendi ilgi alanlarınızda e, uğraştığınız e, çeşitli ufak e, programlarla kayıt yaparak kendi videolarınızı yüklerseniz daha çok kazanç sağlayabilirsiniz. Yani en önemli özellik YouTube'dan e, videolar üzerinden iyi para kazanmak istiyorsanız arkadaşlar, yeni, güncel, YouTube'da daha önce sunulmamış videolar sunmaya çalışacağız. Yani en önemli şey bu. Bunu yaparsak e, ve düzenli bir şekilde yaparsak güzel bir gelir elde edebiliriz. E, kısaca YouTube'dan nasıl para kazanılır hakkında sizlere söyleyeceğim bilgiler bunlar. Daha sonraki videolarımızda zaten YouTube'da para kazanma hakkında daha detaylı bilgiler, kanal nasıl oluşturulur, kanal ayarları falan gibi birçok konuda yardımcı olacağım arkadaşlar. Dediğim gibi kısaca YouTube'dan para kazanmak bu şekilde. Özgün video yükleyerek, YouTube'da daha önce yüklenmemiş videoları yükleyerek YouTube'dan para kazanma şansımız var. Hepinize iyi günler arkadaşlar.